Ben de diyorum ki teklif yok. Teklif iki tane takımdan vardı. Barcelona'ya göre Çin'den var. Bana göre Beşiktaş ciddiydi. Mehmet Ağar yemeğinden sonra ki Mehmet Ağar'ın kendi ifadesi başka camialara gidenleri örnek verdim.
Anlattı.
Başakşehir hem de 1,5 yıl. Bak niye 1,5 yıl? Fatih Terim'in sözleşmesi kaç yıl? O da 1,5 yıl.
1,5.
1,5 yıl geçiş dönemi, futbolu kazandırırız bilmem şu bu. Sonra Galatasaray'a gelirsin. Başakşehir bozmaz. Mantıklı yani.
Ama kiralamak istemiyormuş Barcelona.
Yani burada tamam kiralamak istemiyor da isteyen yok ki baba.
İspanya basını öyle yazıyor. Satmak istiyor.
Yani hem bonservis vereceğim hem oyuncuya en az 4,5'tan 3 sene 4 sene anlaşma yapacağım. Yani Arda Turan artık bu
Kesamet.
oktanlarda oyuncu değil artık. Arda Başakşehir'e gidemezse Survivor ünlüler takımında 2 sene sonra.
Maalesef.
Kabul edelim yani. 2 sene sonra Survivor ünlülerde Tur abiyle yarışıyor olacak yani. Şimdi bunu ben yapmadım.
Barcelona lig maçı.
6 sene La Liga'da oynayan futbolcuya teklif gelmiyorsa biraz kendisine bakacak yani.